Termik santral olacak Avdan Mahallesi'nde bir bilgi WhatsApp'tan bize atıldı. Bizim burada internetimiz yok. Yani buna görmeyi de bilirdik, duymayı da bilirdik. Sokağa çıkma yasağı var. Bunu nazaran yetmiş beş kişi imza atıp Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne itiraz ettik ve itirazımız kabul edildi. Termik santral iptal oldu. Zeytin fidanı diktik. Termik santralin iptalinin anısına. Biz tam kurtulduk derken ikinci sene iki bin yirmi yirmi birde tekrar saha genişletmek için proje devam ediyor. Halkı bilgilendirme toplantısı yapıldı. Buna köylü olarak ve sivil toplum örgütleriyle beraber karşı çıktık. Saha genişletmesini kabul ediyor musunuz diye oylamayı sundum. Ve burada oylamada hayır çıktı. Tırnaklarımızı tuttuk. Dedik iptal oldu. Tamam artık bir daha gelmeyecek. Tamam dedik, biz gene sevindik. Avdan Madencilik adına gelen şirket köylülerle pazarlığa oturdular.
Dönümü yıllık yüz lira kiralayalım. yüz lira nedir ya? Ha bir de arkasından tehdit. Ya vermezseniz arkanız, arkasından kamulaştırma gelir. Biz de dedik ki bizim devletimiz var. Nasıl kamulaştırma gelir? E geldi.
İşte üçüncü senemiz on üç Ocak iki bin yirmi iki Sayın Cumhurbaşkanımızın imzaladığı üç milyon yedi yüz altmış dört metrekare yere acele kamulaştırıldı. Kendi arazileri vardı. Aldadı bildiklerinden yerlerini aldılar. İnsanların arazilerin tütünlerini kaldırmadan kepçe ve kum dökerekten işgal altında gibi bir şeyiz biz burada. Zorluyorlar yani bizi.
Yargı süreci devam ederken kazı bek durmuyor. Devam ediyor. Kanun arkadan gelsin. Güneş enerjisi paneli döşemeye karar verdik. Bir yıl sadece başvuru süreci var. Ondan sonra yapacaksın diyor. Bunu niye kanuni süreç tamamlanmadan başlatıyorsunuz? Başka enerji yolları yok mu?
Haziran yirmide kazıyı başladılar. İşte Haziran, Temmuz yirmi oldu. Gördünüz. Tahrip çok büyük.
Tavas bölgesi sekiz yüz ile bin iki yüz rakım arasında.
Buğday, arpa, nohut her türlü burada hububat yetişiyor.
Zeytinlik, ceviz, badem. Ege bölgesinin en değerli toprakları haline gelecek ileride bu küresel ısınma devam ettiği sürece. Bak bakanlığımızın bile ismini değiştirdik. Dünyada böyle bir değişime katılmışken arkadan yani çok abes geliyor. Şifa dağıtacağım diye meyve kendini yasıyor ağaç. Biz öbür tarafta da hayır bu ağaç olmasın. Biz bize gıda lazım değil. Bu sahanın beş yüz metre etrafında on üç on dört tane zeytin tarlası var. Zeytinlik alanlarda üç kilometre sınırı vardır. Hiçbir şekilde maden kazamazsınız. Kanun bunu söylüyor. Ama iki yüz metre yukarıda kepçe çalışıyor, kömür kazıyor ve onun yüz elli metre üstünde tabela dikmişler. üç kilometre yaklaşma maden alanı. Yani kendi tarlama maden şirketinden izin alıp öyle gireceğiz.
Benim topraklarımı bana koymuyorlar yani.
Hani benim zeytinliğin üç kilometre yaklaşılmaması nerede? Bu kömür şirketi hangi kanunu çiğneyip de kendi kanununu oraya koydu? Ben adaletin eninde sonunda buraya geleceğini biliyorum ama bu doğa katledildikten sonra gelen adalet yani ne bileyim.
Bizim burada kuraklıkta bile tarım en güzel verimleri veriyor. Biz kendimiz üretip tarıma yemek istiyoruz. Ve bu kömürcülerin buradan bırakıp gitmesini istiyorum. Kömür bir defa var ama zeytin bin defa var. Her gün verim verecek. Bu projeye bir daha gözden geçirsinler.